Kadir Gecesi Türkiye'nin de birçok noktasında dualarla idrak edildi. Bin aydan hayırlı mübarek gecede dualar semaya yükseldi. İstanbul'da Ayasofya, Eyüp Sultan ve Büyük Çamlıca camileri doldu taştı.
Hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza eda ihsan eyle.
Dualar, ilahiler, salavatlar, İslam alemi Kadir Gecesi'ni idrak etti. Bin aydan daha hayırlı gecede eller semaya açıldı.
Amin. Bizleri de nail eyle ya. Amin.
Çok şükür, elhamdülillah, elhamdülillah ya Rabbi, çok şükür.
İstanbul'un manevi merkezi Eyüp Sultan yine kalabalıktı. Cami kutsal gecede doldu taştı.
Eyüp Sultan dua etmeye geldik.
Neden Eyüp Sultan? Çünkü çocukluğumuz, yıllarımız, hatıralarımız burada var. Ben kendimi bildim bileli her sene gelmeye çalışıyorum.
Bin aydan daha hayırlı olduğu Kur'an-ı Kerim'de anlatılan Kadir Gecesi'nde vatandaşlar Eyüp Sultan'a akın etti. İftarın olmasıyla birlikte vatandaşlar camiye girmeye çalışıyor. Caminin içi, avlusu tamamen doldu. Cemaat Eyüp Sultan meydanına kadar taştı.
Ben Antalya'dan geldim. 14 yıldır da geliyorum devamlı. Eyüp Sultan Hazretleri'nin dizinin dibinde oruç açmayı, Kadir Gecesi'ni eda etmeyi çok istiyorum. Devamlı da geliyorum.
İbadet ettim abi. Bir sürü ibadet ettim. Burası çok güzel abi. Her yer kalabalık.
Kadir Gecesi için Eyüp Sultan'a gelen vatandaşlar iftarını Eyüp Sultan Meydanı'nda yaptı. Burada toplanan vatandaşlar sahura kadar vakitlerini ibadet ederek, dua ederek geçirecekler.
Eyüp Sultan'a geldik ve orucumuzu açtık. Namaz kılmaya gideceğim.
Elimden geldiğince dua edeceğim, namaz kılacağım.
En küçüğümüz geldi, dua etti, gidiyoruz.
Büyük Çamlıca Camii'nde de manzara aynıydı. Caminin minarelerine elveda mahyası asıldı. Vatandaşlar devasa mabede akın etti. Kur'an tilavetlerinin ardından hep birlikte dua edildi.
Ne için dua edeceksin?
Askerlerimiz için ve hasta olan kardeşlerimiz için. Bütün tanıdıklarımı korumasını söyleyeceğim Allah'a.
Ve İstanbul'un gözbebeği Ayasofya. Kutlu gecede ibadet için gelenler tarihi mabede sığmadı. Hep birlikte eller semaya açıldı.
Allah vatanıma, milletime tekrar bu güzel günleri göstermeyi nasip etsin.
Huşu içindeyiz. Çok güzel. Her şey çok güzel. Allah ülkeme sağlık, huzur, bereket nasip etsin.
Kadir Gecesi'nde Hırkayı Şerife'de ziyaretçi akını vardı. Hazreti Peygamber'in vasiyeti üzerine Veysel Karani'ye bırakılan Hırkayı Şerif'i görmek isteyenler uzun kuyruklar oluşturdu. Kutsal emaneti görenler duygusal anlar yaşadı.
Efendimizin hırkasını görmek için yani hüzünlüyüz biraz da.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.